Ya bizim işler iyi. Yani sonuçta ekonomi çökmüyor. Yükseliyor ama çökmüyor.
Bu nasıl oluyor?
Fiyatlar yükseliyor ama ekonomi çökmüyor da.
Yani ekonominin çökmesi için nasıl bir şey olması lazım? Mesela senin için ekonomi çöktüğünde ne olması lazım?
Alım gücü olmaması lazım.
Tamam, var mı şu an alım gücü?
Şu var ki iş oluyor abi.
İyi, iyi. Bir esnafımızda da olsun, sevindim yani senin adına.
Hayır. Ben AK Parti yanlısı değilim ama alım gücü var.
Alım gücü var dersen parçalarla seni, ben de araya giremem. Gerçekten yok.
Yo.
yirmi T L olmuş bir biber.
Abi benim bu abi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hangi aydayız biz? Ocak ayındayız değil mi? Bu ayda biberin yirmi lira olması normal değil mi? Tarladan biber çıkıyor mu? Sera malı değil mi bu? Nereden çıkıyor? Seradan çıkıyor. Normal değil mi?
Fiyatlar normal mi diyorsun?
Abi bu enflasyona göre normal. Batsın mı bu adamlar?
Ben bilmem. Ben esnafı değil, yönetenleri suçlarım her zaman.
Batsın mı? Bir de yönetenler de şimdi bir yerde haklı. Git ben bayiden araba almak istedim. Adam bana kırk beş gün sonra, üç ay sonra sıra veriyor. Niye araba yok o zaman?
Çip krizi var dünyada biliyorsun.
Ha?
Çip krizi diye bir kriz var dünyada. Çip üretemiyorlar.
Tamam var da madem ülkemiz, bizim ekonomimiz bozuk, keyfi olarak neden iki yüz bin liralık arabayı yedi yüz bin liraya almak için üç aylığına sıraya giriyoruz? Bana bunu açıklayın o zaman.
Şimdi şöyle, orada biz açıklayayım hemen.
Sen bana bunu açıkla.
iki yüz bin liralık arabayı yedi yüz liraya alıyorsak dolandırılıyoruz. Önemli olan takılmamız gereken nokta bu bir.
Bir de bu yüz yıldır var zaten. Şimdi değil daha.
İkincisi, aa yok yok.
Neden?
Hiçbir zaman böyle bir yağma olmadı. Hiçbir zaman böyle bir vergi olmadı.
Nasıl bir yağma? Ya bu Allah aşkına bu Almanya'dan giren araba oradan on bin euroya çıkıyorsa sen otuz beş bin euroya biniyorsun. Bu iki bin üçten bu tarafa değil ki.
Çok kötü bir şey bu.
Bu iki bin üçten bu tarafa değil.
Çok kötü bir şey bu.
bin dokuz yüz yetmiş seksenlerden bu tarafa. Yani seksen yüz yıldır böyle. Ona, ona bakalım bir de. Eğer ki biz aç isek abi seksen yüz yıldır böyle.
bin dokuz yüz seksenlerden bir benim.
Adamlar orada ürettiği arabadan kazanmadığı parayı bizim ülkeye vergi alarak kazanıyor.
Evet. Evet. İşte kaldırması lazım bu vergi yükünü, hafifletmesi lazım devletimizin.
Ya niye kaldırsın? İyi de niye kaldırsın?
Devletimizin.
Adam haklı.
E tecavüze uğramamamız için, çünkü devlet bizim için var kardeşim.
Devlet olarak haklı. O zaman almayalım bu arabayı.
Bizim için var, bizim için. Tayyip Erdoğan da senin çalışanın, Kemal Kılıçdaroğlu da hepsi bize hizmet etmek için geldi.
Tamam almayalım bu arabayı.
Anladın mı?
O zaman bu arabayı alma.
Ya ben almıyorum zaten.
Bayide beklesin. Bu araba fiyatı düşecek mi düşmeyecek mi görün o zaman.
Ben almıyorum zaten. Düşmez.
Demek ki insanlar memnun. Mutlu ki bu araba için sıraya giriliyor. Kuyruğa giriliyor.
Abi memnun deme millet bak.
Abi bu top kaç para bilgin var mı?
Çok bir buçuk milyon civarı olacak.
Ne?
Öyle olacak şu anda gözüken o ama kaliteli bir araba ondan.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi piyasada fıstık ne kadar? Bak şu fıstık piyasada ne kadar?
Efendim? Bilmiyorum ben onu şimdi.
kırk lira satıyorlar değil mi? Bak ben yirmi beş lira satıyorum.
Burası daha uygun diyorsun.
Bak kiloda beş liraya çalışıyorum, yirmi lira satıyorum. Yeterli değil mi?
Sen üstüne esnaf olarak düşeni yapıyorsun o zaman. Ne mutlu sana. Teşekkür ederiz.
Ben mutluyum böyle.
Ama millete rahat deme. Bak millet gerçekten zor durumda.
Abi insanlar zor durumda ama o zaman lüksü bırakacaklar. Bu arabayı almayacaklar. Bu kadar gereksiz şeye para yatırılmayacak abi.
Aynı isimler kazanır mı? Değişim olur mu? Öngörünü alayım.
Ben bilmem abi. Ben siyasetçi değilim. Ben esnafım.
<laughs> Her şeyi konuş konuş. Ona gelince yani.
Ben değilim.
<laughs> Eyvallah.
Ben bilmem. Onu bak bu bilir abi.
Eyvallah, görüşürüz.
Bak evet abi. Onu bu bilir.
Abiler.
O takip ediyor.
Ya aslında pazar fiyatlarını soruyoruz. O sana ekstradan soruydu. Abi fiyatlarda, alım gücünde ve vatandaşta durum ne?
Çok kötü abi. İnanılmaz kötü. Ben bu yaşıma kadar böyle bir kötü bir piyasa görmedim. Bak peynir satıyorum, kimse almıyor. doksan lira, seksen beş lira.
Abi niye oldu bu böyle?
Mazot pahalı, elektrik pahalı, doğalgaz pahalı. Bundan hepsini mazot yapıyor, doğalgaz yapıyor, elektrik.
Enflasyonun önüne geçemediler yani.
Biz biz yazın var ya, bu buzhanelere elektrik parasını ödeyemeyiz bu sene.
Peki ne olacak abi bu işin?
Çiftçi tarla ekemeyecek, ekmek beş lira olacak, belki on lira olacak. Olacak abi.
Abi bu kayıtlar tarihi kayıt kalıyor.
Evet, yayınla.
Kalıyor bunlar.
Yayınla valla. Bak ekmeği on liraya yiyeceğiz çok yakında. Adam nasıl ekecek? on beş liraya mazot alacak da tarla mı ekecek?
Daha ekimler başlamadı. Ekimler başladıktan sonra
İnsanlar hayvan nasıl bakacak?
Belki devlet teşvik verir, ne bileyim falan.
abi teşvik veriyorlar. Ne kadar veriyorlar? Gübre veriyorlar mesela. Gü
Ya umut etmeye çalışıyorum. Sen de beni anla. Baksana bayağı kötü abi durum ya.
A abi durum tabii kötü. Yani şu an abi devletin buna bir şey el atması lazım.
Yani bu işin sonu ne olacak o zaman ben anlayamadım. Yani atması lazım.
Ama devlet bu konuda hiçbir şekilde yardımcı olmuyor. Yani köylüye yardımcı olmuyor. Üretim olmadığı için şu an ülkemizde biz tarım ülkesiyiz. Şu an her şeyi dışarıdan ihraç ediyoruz. Olacak iş değil yani.
Siz nasıl bakıyorsunuz?
Olanı, olanı ortaya koyma mesele değil. Projesi olan var mı?
Güzel dedim.
Bir proje var mı? Böyle hazır yiyip hazır yaşayınca bu hayat böyle oluyor. Üreten var mıymış? Bir proje var mıymış? Onu bir görmek istiyoruz. Olmayanı eleştirmeyle iş olmuyor.
Ama şimdi yanlış taraf belli olsun da doğruları gidelim aralım dövelim hep beraber doğru çıkartalım aradan diyoruz. Tayyip amcaya laf söylenmiyor abi.
Hayır şimdi
Tayyip amca çok güçlendi artık.
ya ben diyorum ki bak ben diyorum ki üreten, bir fikir üreten var mı?
Ne dese göt diyor yani.
Ortaya bir fikir koyalım. Hadi o fikrin beraber gidelim.
Doğru, çok doğru.
Tamam bu lamba yetersiz. Aydınlatmıyor. Daha büyüğü lazım. Getir kardeşim beraber yapalım hadi.
Kesinlikle haklısın o konuda.
E mesele yok o zaman.
Var mı büyü? Yok.
Seçeceğiz bir tane muhalefetten.
He?
Büyü de yok işte.
Üreten de yok.
Yok.
Fikir koyan da yok ortaya.
Yok tabii. Yani fikir koyan da yok.
Biz de onu söylüyoruz.
Aynı kişiler yine seçilir diyorsun böyle giderse.
Mecbur olacak. Ne olacak? Mecbur olacak.
Peki daha iyiye mi gidelim, daha kötüye mi?
Karşısındakinde fikir yok, üretim yok.
İyisi yok. İyisi yok. İyisi olmadığı için bu seçilecek mecburen.
Nereden biliyorsun iyisi olmadığını? Denemeden nereden biliyorsunuz ya?
Bir deneyelim abi be.
Bir dene bakalım başka birini.
Bir deneyelim abi.
Hayır ucundan ucundan kıyısından bir
Hangisini deneyelim abi?
Için ortaya proje koymaları lazım.
şey görünmez mi?
Ortada bir tane proje yok.
Bak tadına baktık.
Abi hangisini deneyelim?
İyi dedik bitti.
Denen birini.
Hangisini?
Getiriyorsa onu deneyeceksin abi.
E demek ki bak şimdi burada kaç kişiyiz? yedi kişiyiz değil mi? üç kişiden iki kişi reise oy veriyorsa demek ki burada içimizden veren de var. Biri de bendeyim. Verdim de veriyorum da.
Ama şimdi vermeyecekler.
Ben ortaya konuşuyorum.
Vereceğim de.
Yine vereceğim.
Vermeyecekler. O zaman
Vereceğim de.
Yine vereceğim.
vermeyecekler.
Gene vereceğim, gene vereceğim.
Oy, oy hakkı özgürdür.
Yok, başka yok.
İsteyen istediğine verir.
Başka yok.
Bırak kardeşim ya, bırak bunları.
İnsan çok.
Buna koyun ya, buna koyun koyun.
Ortada işe yarayacak yok. Koyun.
Me.
Ha tabii koyunlar da işe yarıyor.
Vallahi koyun.
Abi kırmayalım birbirimizi.
Dünya genelinde bazı problemler olabilir de ülkeye yansıması da olmuştur. Ekonomik bazı sıkıntılar da vardır ama başka şeyler de var. Yani şimdi ülkeye baktığınızda yanlış bir anlaşılma olmasın, tamam mı? Televizyonda programlar yapılıyor.
E, ekonomistler geliyor da hani bir de sonuçta bu ülke diyoruz ki yüzde doksan dokuz Müslüman, tamam mı? Oraya bir din adamı da getirilip acaba Yüce Allah bu insanlar eşcinseller gözümüzün önünde bu zinayı yaparken, erkek erkeğe, kadın kadına veya diğer günahlar yapılırken gözümüzün önünde niye insanlar sessiz duruyor? Allah her şeyi yapın, ondan sonra e, deprem oluyor, sessiz kal e, şey diyoruz. E, sel hareketi oluyor, yangınlar oluyor. Bunlar hepsi boşuna mı?
Abi, abi enflasyonun günahlarla bir alakası var mıdır?
Yani bir uyarıdır yani, tamam mı? İşte şimdi bu bir konuda anlaşalım, tamam mı? Bunlar olduğu zaman Allah bu nimetleri, bu rızkı, tamam mı? Siz bütün bu günahları yapın da ben hepsini size rahat rahat veririm, olur mu?
Abi Hollanda'da erkek erkeğe evleniyor. Niye o kadar enflasyon yok orada?
İşte siz bu bak hala da anlaşamıyoruz bir konuda, tamam mı?
Buyur abi.
Onlar onlar Hristiyan, biz Müslümanız. Biz Müslüman olduğumuz için bir sınavdan geçiyoruz. Bir dakika bak abla, ben konuşuyorum.
Dur abimin de.
Ha.
Buyur baba.
Yani Müslümanların Hristiyan veya başka bir dine geçmemeleri olsaydı Allah onların evlerini bile altından verirdi. Onlar da her türlü zenginliği verir. Biz kendimizi ona kıyaslamayalım.
Peki o zaman şunu sormak isterim.
Biz bunun mükafatını öbür dünyada görürüz. Tamam mı?
Cemaat yurtlarında tecavüze uğrayan çocukları ne diyorsun?
Başka yerde bin tane oluyor.
Hadi, hadi,
Onu niye dilden düşürmüyorsunuz? Başka yerde
hadi.
Abi her yerde kötü, her yerde kötü, öyle deme.
bin tane oluyor. Bin tane. Kötü, zengin, zengin, zenginler neler yapıyor?
Tane çocuğu tecavüz ediliyor. Hadi.
Ben zengin olmak istiyorum diyorsunuz.
Kullanmayın, kullanmayın dini. Hadi.
Olayı hemen cemaate getirdiniz.
Peki, peki sakin olun.
Neyse.
Millet ölüyor aç, aç insanlar aç.
Eyvallah. Eyvallah.
Müslümanlığa dönüşüyor.
Değişim olacak mı anne? Değişim olacak mı bu defa?
Olacak inşallah olacak. Olacak oğlum.
Uygundur ya.
Uygun mu inşallah?
Evet.
Ne diyorsun abi? Biraz daha uygunlaşır mı önümüzdeki seneler?
Vallahi bence düşecek.
Düşecek mi bu fiyatlar?
Öyle gibi görünüyor.
Valla çok şikayetçiler. İnşallah düşerler.
İnşallah. Bak.
Enflasyonla mücadele etmeleri lazım vatandaş son noktada.
Evet. Şimdi şöyle bir şey. Kuraklık geçti. Bu sene aşırı derece kuraklık geçti her şey. Onun için inşallah bu sene çok yağmur yağdı, kar yağdı. Vatanımıza çok faydalı oldu.
İnşallah amcam, inşallah.
Allah daha iyisini yapsın. Milletin karnı doysun. Allah kimseyi zor, darda ve zorda bırakmasın amca.
Amin amcacığım, saygılar.
Abi durumlar çok karışık.
Alışlar düştü.
Yemin ederim artık millet bıçağa dayandı. Herkes birbirini doğramak üzere.
Hiç alışveriş yok mu abi?
Abi yok, baksana pazara. Millet ağlıyor. Eve ekmek götüremiyor. yirmi lira koydum cebime, nasıl harcayacağımı bilemiyorum. Ne alacağım? Sen söyle. Ne almamı istersin?
Abi bundan ancak ekmek alınır ya.
Ekmek de alamıyoruz abi. Günde on tane ekmek tüketiyor bir aile, dört nüfuslu bir aile. Ne yapacak?
Doğru.
Yetmiyor abicim. Ne yapacağız? Savaşa mı girelim?
Abi
Başka bir ülkeye mi saldıralım? Aç insanlar ne yapabilir? Savaşacak, başka çaresi yok.
bir sene daha böyle gider mi bu sistem abi?
Gitmez, mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Doğalgazı kestiler mi abi?
Evet. İran on günlüğüne kesti.
Evet, ne olacak?
Sanayi bölgelerinde elektrik kesilecek ve birçok şey olacak.
Tamam. Adamlar iflas edecek. Adamın fabrikada üç yüz tane elemanı var. Diyor ki ben elemanıma diyemem ki ben doğalgaz kesildi, maaşınızı ödeyemem.
Evet.
Diyemez.
E adam ocağı on beş günde ancak ısıtabiliyor. E on beş gün otomatikmen bir aya düştü. Bir aylık ticaret ne oldu? Geriye gitti.
İptal oldu.
Sözler tutulan sözler ne oldu? İptal oldu. Adamlar ne yapacak? Başka ülkelere yönlenecekler.
Fabrikalarda ne diyor biliyor musun? Zorunlu izin kullandırtıyor. Eğer zorunlu iznin yoksa da mecburen maaşsız izne gönderiyor. Fabrikada ne yapacağım diyor.
Öyle diyor adam, diyor elektrik kesintisi var üç gün.
Evet.
Diyor ki üç gün müsaade edeceğiz. kırk sekiz saat çalışacak. Bir beden kırk sekiz saat çalışır mı? Makina mı insanlar?
Zaten millet burasına kadar dolmuş abi.
Doldu taştı. Herkes birbirine saldırdı. Artık gasplar çoğaldı. Adam açık açık seni gasp ediyor.
Abi bu olaylar sandığa vurur mu? Bu defa isimler değişir mi? Aynı isimler seçilir mi?
Abicim şimdi bu ülkenin yüzde altmışı pardon salak. Yüzde altmışı da Tayyip'i destekleyen insanlardır. Yani Tayyip'in kaybedeceğini zannetmiyorum ben.
Gene alır mı diyorsun sen?
Alır abicim.
Vay be.
Yani bunu kaydedin, not edin, tarihe de düşün.
Geçecek bunlar.
Yüzde altmışı Tayyip'e aşık ve yüzde altmışı da Tayyip'e destek verecek ve yine kazanacak. Bilginiz olsun.
Peki daha kötüye mi gider kazanırsa, daha iyiye mi gider abi?
Yani bunu yazın. Gelen iktidar kesinlikle ülkeyi daha kötüye götürecek. Çünkü ülke batakta.
Kim gelirse gelsin diyorsun sen.
Kim gelirse gelsin, yani bunu toparla, toparlaması çok mümkün olmayan bir güce sahip. Çünkü dağılmış.
Bu noktaya getirilmemesi lazımdır.
Tabi eğer toplarsa yine baştaki adam toplar. O çünkü neyin ne olduğunu bilir.
Tabii.
Yani
Talip Talip Erdoğan tabii.
Gene Tayyip Erdoğan mı diyorsun?
Talip
Abi bu
gelecek yani.
Baba adam o, baba adam.
zamlar, bu zamlar ne baba? Tamam Tayyip Erdoğan sağ olsun da bu zamlar ne? Bu euro ne?
Desteklemiyoruz ama
Bu
Zamlar
öyle yani
dolar ne?
olsun.
acı gerçek.
Her şey bitti, Sezen Aksu mu kaldı?
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Neyse bir daha diyorsun aynı.
<laughs> Bir şey olmaz. Talip Baba'dan başka kimse yok.
İnsanlar ağlıyor, sen de utanmıyor musun Allah aşkına Tayyip Erdoğan?
İnsanlar aç.
İnsanlar aç aç vallahi aç.
Biri senin boğazına bıçağı dayadığı zaman o zaman anlayacaksın. Malını gasp ettiği zaman anlayacaksın.
Anlarız abi. Anlarız.
Baksana tezgaha.
Tezgahlar hepsi boş, tezgahta mal koyamıyorsun. He.
Portakalcı olmuş.